Merhabalar, ben Tayfun Aydın. Bugün sizleri vahşi doğanın kalbine, yaşamın ve ölümün birbirine karıştığı o gizemli dünyaya götüreceğim. Burada her an hayatta kalmak için verilen bir mücadele var. Ormanlarda, savanlarda, okyanuslarda her hareket bir hikaye anlatıyor. Dünya milyarlarca yıl boyunca şekillendi. Yaşamın sınırlarını zorlayan bir arena haline geldi. Bu gezegende her canlı hayatta kalmak için mücadelesini veriyor. Her hareket bir hikaye anlatıyor. Bir yırtıcının sessiz adımları, avının fark etmeden geçirdiği o an, her an hayat ile ölüm arasındaki ince çizgide geçiyor. Güç, hız ve çeviklik ama en önemlisi zeka ve uyum. Vahşi doğa sadece güçlülerin değil, aynı zamanda akıllı ve uyum sağlayabilenlerin sahnesidir. Yırtıcılar sessizce avını izliyor. Av olanlar ise hayatlarını korumak için her refleksi kullanıyor. Aslanlar sürü halinde avlanır. Sessiz adımlarla avlarının peşine düşerler. Kurtlar ise işbirliği ve akıllı taktiklerle avlarını tuzağa düşürürler. Her hareket hesaplı, her adım hayatta kalma savaşıdır. Her sahne bir ders, her bakış bir hikayedir. Doğa sadece yırtıcıların değil, avların da zeka ve çevikle hayatta kalabildiği bir sahnedir. Maymunlar sadece çevik değil, aynı zamanda zeki ve stratejiktir. Karmaşık problem çözme yetenekleriyle doğada öne çıkarlar. Bazı kuş türleri zekalarıyla dikkat çeker. Karmaşık problem çözme yetenekleri sayesinde yiyeceklerini saklar, avdan kaçmak için strateji geliştirir ve hatta alet kullanabilirler. Ahtapotlar su altının gerçek sanatçılarıdır. Renk ve şekil değiştirerek kamufle olurlar. Zekalarını kullanarak tehlikelerden kaçar ve avlarını etkili bir şekilde yakalarlar. Ağaç kurbağaları görünmezlik sanatında ustadır. Renklerini ve desenlerini çevreyle uyumlu hale getirerek hem avcılardan saklanır hem de hayatta kalmayı başarırlar. Gökyüzünün efendileri olan kartallar kilometrelerce yukarıdan avlarını dikkatle gözlemlerler. Her hareketi hesaplar ve ölümcül dalışlarla hızlı saldırarak avını yakalar. Bu sadece vahşi doğanın bir parçası. Devamı yarın. Beklemede kalın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.